Sizle konuşmuştuk. Arkadaşlara soracağım. Sizle konuştuğumuz için bu kısmı size sormayacağım. Sonra siz kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Bülent Arınç'ın videosunu bir verir misiniz?
Bir şey değişir, her şey değişir. O derken yani lafın çoğu başkasına söylenirmiş yani.
Derken ne, nasıl?
İnşallah günü gelir, bir irade oturun oturduğunuz yerde herkes haddini bilsin diyebilir. Bak ben tok sözlü bir adamım.
Siyasi bir irade tabii, değil mi?
Ben tok sözlü bir adam. Bir şey değişir, her şey değişir. O derken yani lafın çoğu başkasına söylenirmiş yani.
Derken ne, nasıl?
İnşallah günü gelir, bir irade oturun oturduğunuz yerde herkes haddini bilsin diyebilir. Bak ben tok sözlü bir adamım.
Siyasi bir irade tabii, değil mi?
Ben tok sözlü
Ben bu ifadeleri dinlerken kanım dondu. Tüylerim diken diken oldu. Ne diyor Gaffar Yakınca?
Ben önce dinlememiştim. Yani dinlememiştim. Sadece bir şey değişir, her şey değişir lafını yazılı olarak gördüm. Dedim ki Bülent Arınç böyle hani darbe iması falan yapacak birisi değil. Tecrübeli bir siyasetçi, böyle bir şey yapmaz dedim. Fakat sonra dinleyince, kaydı dinleyince şoka girdim ben de. Gerçekten şok oldum. Çünkü karşıdaki gazeteci siyasi bir irade diye soruyor, cevap vermiyor, geçiyor.
Siyasi.
Evet, o çok iyi yakalıyor orayı.
Bak, çok enteresan yani. Bak
Yok, iyi yakalamıyor. Yani o öyle bir alan açmak zorunda.
şimdi
Ben de olsam yani neyi kastediyorsun?
yani neyi kastediyorsunuz? Bir irade gelir.
Yani şöyle düşün, çok özür diliyorum. Bu stüdyoda sen diyorsun ki çıkacağım sokağa, alacağım elime silahı, herkesi... Bir dakika. Alacağım elime tabanca. Su tabancası değil mi? Yıkamak için değil mi falan derim yani sana.
Tabii tabii.
Değil mi ya? Bir suç.
Aynen öyle. Tabii. Tabii. Şimdi orada şu oluyor. Bir şey değişir, her şey değişir. Bir defa bir şey, bütün bu röportajın içinde şöyle bir şey var.
İmamoğlu'nu savunuyor, bilmem ne yapıyor vesaire, oralardan geliyor.
Hayır, İmamoğlu ile ilgili savunma değil sadece. Bak kritik ben yakaladıklarımı söyleyeyim. Asıl bir sürü konu var da yani CHP ile aynı söylemi kullanıyor ama kumpas diyor.
Asıl ben yakaladığımı söyleyeceğim. Evet.
Yani İmamoğlu davası, İmamoğlu'nun diplomasının iptali vesaireye kumpas diyor. Şimdi kumpas nedir abi? Bir grubun ya da bir kişinin bir başka grup ya da kişiye tuzak kurmasıdır, değil mi? Tuzaktır yani. Yani bunun bir öznesi olur. Yani o kumpas fiilini yapan bir özne olur. Kumpası kim kuruyor? Kim kumpas kuruyor? Birinin kumpas kurduğunu söylüyor. Yani bu ya savcılar, ya savcı kumpas kuruyor. Ya Adalet Bakanı.
Bunu bir muhalif söylese, bunu bir CHP'li söylese yargı harekete geçer değil mi?
Hayır, zaten CHP'li söylüyor. Aynen öyle şimdi. Ya bak kumpassa ya savcı kumpas kuruyor. Yani ya savcıyı suçluyorsun, kumpas kuruyor, kumpasçı diyorsun. Ya Adalet Bakanı'na söylüyorsun. Mesela savcılar, hakimler falan gibi olabilir.
Ya da hükümete söylüyorsun, Cumhurbaşkanı'na söylüyorsun. Başka bir şey yok. O bir şey de Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ben oradan onu anlıyorum yani. Başka bir şey anlamıyorum yani.
Ben o bir şeyi anladığımda
Şimdi o sonra devamında da diyor ki lafın çoğu diyor her şey değişir diyor.
kanım dondu.
Oturun oturduğunuz yere der diyor birisi diyor. Allah Allah, yani oturun oturun mesela bazı böyle sözde iyi niyetli arkadaşlar diyor ki sanki böyle hani Erdoğan'ı kastetmiş gibi falan. Hayır, Erdoğan'ı kastetse soruya evet siyasi irade diye yanıt verir.
Haddini bildirir diyor.
Siyasi irade mi diye sorulduğunda evet siyasi irade der, demiyor onu.
İnşallah. Sen ne düşünüyorsun?
Dehşet.
Sıkı durun. Ben Bülent Arınç'ın ne dediğini, ne demek istediğini, neye gönderme yaptığını birazdan ifade edeceğim.
Dehşet yani ben bu çok akıl alır bir şey değil
O kadar da hukukçuya uyanık ki kendisi bir tırnak içerisinde operasyon çekiyor. Fakat kelimeleri özenle seçiyor. Vermek istediği mesajı, algıyı, operasyonu gerçekleştiriyor. Hatta Talat Atilla yani bir aç falan diyor, yani siyasi irade mi falan dediğinde lafın tamamı o ifadeyi kullanmıyor ama o anlama gelecek. Lafın tamamı aptala söylenir diye onu durduruyor.
diyor. Ona
Bir durduruyor.
lafın tamamı herhalde söylemeyeyim artık tamam.
Tabii.
Anlayan anladı diyor mesela.
Sonra aynı cümle, bir şey değişir, her şey değişir. İnşallah bir irade gelir. Oturun oturduğunuz yerde der. Herkes haddini bildirir diyor.
Evet.
Tamam. Ne diyor?
Yani Türkiye'de bu sözlerin karşılığı bir darbe çağrışımı yapar. Ama o bir şey değişti. Bence onu fark etmiyor Sayın Arınç. O değişen şey dünyanın düzeni. Eski dünya düzeninde darbeler vardı. Yeni dünya düzeninde darbeler yok. Yöntemler farklı. Artık Türkiye'de darbelere imkan verecek bir zayıflık da yok. Türkiye hem halkın iradesi bakımından hem siyasetin kurumsallaşması, demokrasinin kurumsallaşması bakımından darbelere geçit verecek bir ortamda sunmuyor. Siyasette darbeye müzahir taraflar olursa öyle bir yol açılabilir ki bunu deneyecek, bunu finanse edecek arkada o dış mihrak denen olgu artık yok. Ya da Türkçedeki ifadesiyle dış minnak denen olgu artık yok. Hatta en son temsilcisi Klaus Schwab da Davos'un başkanı dün görevinden çekildi.
İstifa edip gitti.
O denklemler kapandı zannederim, okuyamadığı, göremediği yer ora. Eski Türkiye, yeni Türkiye mücadelesinin eski Türkiye tarafında duruyor galiba.
Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.